Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Nihal Koç. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş buldum.
Nihal Hocam hoş geldin, sefalar getirdin.
Merhabalar.
Bizim <clears throat> uyguladığımız her şeyi sen bize bugün özetleyeceksin.
Evet.
Niye biliyor musun? Sevgili seyirciler, medikal estetikteki yapılan bütün uygulamalar kolajen arttırmaya yöneliktir. Lazerler kolajen arttırmaya yöneliktir. Radyofrekanslar kolajen arttırmaya yöneliktir. Dolgular, mezoterapiler, kimyasal peelingler hepsi dokuda bir görevi yerine getirir ama hepsinde uzun vadede kolajen artmaya yönelik bir tedavi planı gerçekleştirir. Şimdi Nihal Hocam bize sizin yaptıklarınızın hepsini bir tarafa bırakalım. Ben kolajenin kendisini enjekte ederim, kendisini dokuya yerleştiririm diyor.
Evet.
Hocam bu kolajen enjeksiyonu nedir bize anlatır mısınız? Bizim şu ana kadar yaptığımız her şeyi boşa çıkaracak gibi görünüyorsun. Nedir Allah aşkına?
Evet, o kadar güzel bir giriş yaptınız ki Özgür Hocam. Gerçekten öyle. Amacımız cildimizde kolajeni arttırmak. Kolajen aslında cildimizde zaten var olan bir yapı taşı, bir protein. Ama zamanla hem yaşla hem foto yaşlanma dediğimiz ultraviyole ile güneş ışınlarıyla cildimizde azalmaya başlıyor. Ve kolajen azaldığı zaman da cildimiz elastikiyetini kaybediyor. Kolajen aşısı da bu tip 1 kolajenin özel yöntem ve tekniklerle toz haline getirmişler, enjectable bir forma sokmuşlar ve severek uyguladığımız kolajen aşısı oluşturulmuş.
Peki yani bunu kullanacağımız, herkese kullanalım o zaman. Yani bir endikasyonu var mı yoksa gelene geçen herkese kullanılabilecek bir durumu var mı?
Aslında şöyle, herkese kullanılabilir, evet. Çünkü hepimizin kolajene ihtiyacı var. Ve aslında çok küçük yaşlardan itibaren bile kullanılabilen ve FDA onayı almış olan bir ürün. Cilt yaşlanmaya başladığı zaman ne zaman kolajen azalıyor? 25 yaşından itibaren cildimizde yavaş yavaş kolajen azalmaya başlıyor. Kolajen azaldığında da ciltte elastikiyet kaybı oluşuyor. Bu nedenden dolayı 25 yaşından sonra herkese gönül rahatlığıyla uygulanabilecek bir ürün.
Peki hocam, kolajeni biz nasıl kullanacağız? İçecek miyiz? Enjekte mi edeceğiz? Hap mı? Anlatır mısınız sizin bahsettiğiniz kolajen nasıl uygulanmaktadır?
Tabii ki. Evet. Bizim bahsettiğim bu kolajen cilt için hazırlanmış bir kolajen aşısı ve cilde direkt uyguluyoruz. Evet, bazı gıdalarda var, evet içilebilir de formu var ama cilde en etkili olan cildin içine direkt uyguladığımız ve enjekte ettiğimiz bu formdaki ürün.
Evet, yani siz, dokularda birçok görevi yapıyor kolajen. Örneğin genç yaşta akne problemi yaşayıp dokularda çökmeler, akne izleri yaratan gençlerimiz için kolajen hasarı oluşuyor.
Evet.
İlerleyen yıllarda, ilerleyen yaşlarda güneşe çok maruziyetten dolayı zaten uzaya bir sorun çıkabiliyor. Efendim onlar kendilerini biliyorlar. Çok fazla kilo alıp vermeler, sürekli gazete diyetleriyle kilo alıp verip de kendi yapı taşlarına, kolajenlerine hasar verenler, yaşa bağlı hasarlananlar, herkeste bir kolajen hasarı oluşabiliyor.
Evet. Özellikle çok güzel söylediniz. Akne skarlarında
Evet, ben bunu açmanızı istiyorum.
En güzel tedavilerden biri.
Şimdi bütün herkesin kolajenin kolajen kaybı, kolajen ihtiyacı farklı farklı.
Evet.
Genç bir birey düşünelim.
Evet.
Aknelerden ötürü cildinde de çökmeler, kraterler, sorunlar oluştu. Burada kolajen enjeksiyonlarının yeri nedir hocam?
Akne skarlarında çok etkili bir tedavi. Çünkü kolajen zaten yıllar boyu yara bakım ürünlerinde de kullanılan bir ürün. Yara tedavilerinde çok etkili, halen de kullanılmakta. Burada da yara izlerinde, akne izlerinde kolajenin etkisi çok büyük. Akne skarlarını, yara izlerini çok güzel bir şekilde yok ediyor.
Peki hocam, yani diğer ürünlerden ayıran özelliğinin ne ola ki? Yani biz hyaluronik asit biliyoruz. Yani bunu bilmeyen de kalmadı herhalde ekranlarımız aracılığıyla sürekli bunun eğitimlerini, bunun bilgisini ulaştırıyoruz çünkü.
Evet.
Kolajenin farkı ne hocam?
Şöyle, bizim uyguladığımız bu kolajen aşısında hem tip 1 kolajeni direkt cilde veriyoruz. Ayrıca ek olarak da, bonus olarak da kendi hücrelerimizden tip 3 kolajen de salgılanmasını sağlıyoruz. Diğer ürünlerden ayıran en önemli özellik bu bence.
Peki ben neden kolajen aşısı yaptırmalıyım hocam?
Ha işte Neslihan hocama hadi.
Neden? <laughs> Çünkü cildinizin güzelliğini her zaman korumanız için ve hep bu yaşta kalmanız için yaptırmalısınız.
Evet.
Yani sadece cilt bozulduğu değil. Aslında ben hastalarıma hep bunu söylüyorum. Bir hastalığı önlemek, tedavi etmekten daha kolaydır. Her zaman bu böyledir tüm hastalıklar için. Cildimiz için de öyle. Cilt sarkmadan, kırışmadan eğer önlemini alırsak o zaman her daim güzel, kırışıksız, canlı, parlak bir cilde sahip oluruz ve her daim o yaşta kalırız. O yüzden siz de yaptırmalısınız bu güzelliğinizi korumak için.
Peki Neslihan hocam kullanmaya başladı. Siz de güzel güzel uyguladınız. Etkisini ne zaman görecek?
Şöyle aslında mikroskobik olarak hemen kolajen etkisini göstermeye başlıyor. Bu gösterilmiş. Ama kişinin fark etmesi 3-4 günü buluyor. Bir 15 gün sonra çok ciddi fark edilme ortaya çıkıyor. Asıl etki, yani ciltteki sıkılaşma, gerginleşme, skarlarda azalma ise tedavi seanslar tamamlandıktan bir 4 hafta sonra asıl etkiyi de görmüş oluyoruz. Ama kişinin fark etmeye başlaması 3. günden itibaren oluyor.
Şimdi ben Neslihan Hoca'nın üzerinden tekrar sormaya devam <laughs> ediyorum. Ben şimdi bu uygulamayı yaptı. 2 hafta sonra etkinliğini gördü. 4. 6. haftalarda da zirveye ulaştı. Ve dedi ki başka bana daha neler yapabilirsin? Başka nelerle kombine edebilir? Daha hangi ürünlerle birleştirebilirsin diye düşünmeye başladı. Evet, cevabı alalım.
Şöyle, bu yine ürünün güzel bir özelliği, gereken tüm uygulamalarla botoks, dolgu ya da diğer mezoterapilerle hepsiyle kombine uygulanabilir. Cihazlar bir lazer veya dermapen gibi bir şey yapacaksak araya 14 gün koymak lazım. Böylece flash etki görmek istediğimiz kişilerde kombine uygulamayı ben tercih ediyorum.
Çok iyi.
Şimdi kombine uygulamalara geleceğim ama şimdi Neslihan Hocam'ın üzerinde gidiyorum. Bu güzel etkiyi toplam ne kadar görecek?
Bir tık daha.
Etki süresi ne kadar hocam?
Şöyle, etki süresi 1 yıl ama biz seanslarımızı tamamladıktan sonra bir 6 ay sonra bir idame seans yapıyoruz ki etki süresi daha uzasın. Ama diyelim ki yapmadık, yine de bir yıl sonra hiç yapılmamış haline göre çok daha güzel bir cildini göreceğiz Neslihan Hanım'ın bir yıl sonra, öyle söyleyeyim.
Ya biraz da Ar-Ge veya hayallerden bahsetmek istiyorum ama gerçi hayaller gerçek olmuş. Yeni bir formdan bahsettiniz. Yani hem kolajen hem de hyaluronik asit sanki akla iyi bir şeymiş gibi <laughs> geldi ama nedir hocam bu konu nedir, açıklar mısınız?
Evet. Evet. Kesinlikle. Bu hidroformu hyaluronik asit artı bazı amino asitler, peptitler ve marin kolajen var. Diğer kolajen de attan elde edilen kolajen, bunda da marin kolajen. İkisinin evet, balıktan elde edilen bir kolajen.
Balıktan elde edilen.
İkisinin kombine edilmesi flash etki görülüyor. Çünkü hyaluronik asidin su tutma kapasitesini de ekleyince daha hızlı bir etki oluyor. Eğer ikisini bir arada kullanırsam ben 2 seanslık ve birer hafta arayla uygulamayı tercih ediyorum. Özellikle 35-40 yaş sonrası daha ihtiyacı olan, elastikiyet kaybı fazla olan ya da bu skarları fazla olan kişilerde bu kombine tedaviyi şu anda daha çok severek uyguluyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten ağzınıza sağlık. Bir yeniliği, bir güzelliği bize naklettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize ulaştınız.
Bir şey daha eklemek istiyorum ama ben. En önemli çünkü ben bir ürünü kullanırken en önemli tercih ettiğim şeylerden biri de güvenilirlik tabii ki.
Evet. Elbette.
Bu ürünün en güzel yanlarından biri de hiçbir yan etkisi olmaması. O yüzden hastalarıma güvenle, severek uyguluyorum.
Dileriz hiçbir yan etki olmadan en güzel tedavileri gerçekleştirmeye devam edersiniz.
Evet. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, Antalya'dan bir konuğumuz var. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada dermatoloji uzmanı Doktor Sadık Yılmaz var efendim.
Çok yaşa devam ediyor.